Umarım beni izleyen danışanlarımın içinde bolca akrep var. Akrepler her zaman ne demişim? Dokunmayın ona. Ona hiç sataşmayı aklınıza bile getirmeyin. Çünkü akrep kimseyle işi olmaz ama bir sataşırsan, bir zarar verirsen, ay bir onunla şakası bile kötü. Onun, e, onunla eşek şakası bile yapamazsın. Bir aylık süreçte akrepler nasıl bir gün yaşayacak? Hayatında parasal ve ilişki durumları nasıl olacak? Full odaklan akrep. Kendinize ve yakınlarınıza odaklanabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ediyorum. Kara kuvvelerden uzak olmak şartıyla öngörü yapalım. Bu öngörü arkadaşlar ilahiden gelen bir yetenektir. Bu yetenek her kişiye verilmez. Ve verilen insanlar her daim bunu taşıyamaz. Bunun ağırlığı çok yüksek. Biliyor musunuz bunu? Herkes ee, böyle yüksek enerjili yeteneği taşıyamaz. Hadi bakalım akrep. Bir aylık sürede seni ne bekliyor? Oo, muhteşem şekilde enerji yüksekliği, dua ve koruma. Dua ve koruma. Kim sana dua ediyor? Birisi seni dualarında tutuyor. Ama bakalım güzel dua mı, beddua mı? Ay, yakın, sana değer veren birisinin sevgisini gördüm. Ve o seni her zaman dualarında bulunduruyor akrep. Hep senin iyiliğini istiyor. Terazi burcuyla alakalı bir olay yaşayacaksın veya senin şu an akrep olarak terazi da, tarafın daha yoğun olacak. Saçlarında biraz sıkıntı, dökülme gibi bir durum olabilir ama üstesinden geleceksin. Süsüne, büsüne dikkat edeceksin terazi. Aklını, zihnini her zaman sevdiklerinle beraber olmak niyetine gireceksin. Niye, yeni niyetlenme var sende. Bu niyetlere ulaşabileceğim mi? Evet. Bak sana çok ciddi şekilde e, okumak isteyen üniversitede başarı e, veya iş hayatında uğur bekliyor akrep seni. Gökkuşağının güzellikleri sana geldi.
Ve senin en büyük özelliğin o ki bu ay, bu ay sende paraya yönelik odaklanma görüyorum. Para durumları, maddi durumların çözmeye çalışacağım. Ve onun üstesinden bakalım gelebileceğim mi? Akrep. Destek olacağını görüyorum. Birisine çok büyük bir destek olacağım. Arkanda çok kuvvetli bir korumanın olduğunu, asker gibi yoluna yolunda olduğunu görüyorum. Ama senin parasal konularını kapatmışlar. Bağlılık geldi çünkü. Soğukluk ve bağlılık. Sanki para elinde kalmıyor. Para elinde kalmadığı için de bazen sinirlerin bozuluyor. Bir yetmezlik, yetişmemezliği oluyor sende. Mistik alemle iç içe olduğunu görüyorum ve güçlü bir adamın sana yardım edeceğini görüyorum. Dost, arkadaş, eş, sevgili, abi, bak böyle bir insandır. Yaşlı değil, orta yaşlarda birisi sana destek olacak. Kendin enerji boyutunu yükselterek astral alemle ilgili bilgilerini daha çok artıracaksın. Bu sana bir katkı verecek. Yanında çok iyi dostlarım var. Onlar sana her daim yardım ediyor. Ee, sen de onlara psikoloji destek, maddiyatın olursa maddi destek gö- göstereceğini e, görüyorum. Ama dikkat et. Aşk konusunda e, karanlık bir aşk dolaşabilir etrafında. Sen kolay kolay kanmazsın. Kimse seni kandıramaz. Ama bazen de öyle bir ım, tutkulu aşk diyelim adına, vazgeçilmez bir ilişki mi diyelim. Bak böyle bir şey dolaşıp dolaşıp seni yakalayabilir. Sen ona yüz vermesen de sanki birisi gidiyor sana bağlama yaptırıp kendine aşık ediyor. Sen başta beğenmedin, istemediğin insana aniden tutulabilirsin. Bak böyle bir olay geliyor sana da çok dikkat et. Çok tehlikeli bir durumdur. Öyle bir kafayı yersin ki aşkla. Yani hayatın ona bağlı olarak üzülürsün. Çünkü gelip seni gönlüne oturup şeytani şekilde ruhuna sahip olup sonra bir kaçıp seni te- terk edeceğini görüyorum. Yani yeni aşklarla karşılaşan akrepler dikkat olsun. Çünkü diyor ki eğer bekarsansa ve bu ay yeni bir aşk, yeni ilişki yaşayacaksa dikkat et. Gönlünü hiç kimseye kaptırma. Kaptırdığın kişi o gönlünü ele alacak ve kırıp onu hüsranla bırakacak. Tamam mı?
Sağlıkla ilgili bacak, bel ağrılarına dikkat edeceğim. Bunlar bu ay seni bekliyor. Revmatizması olan arkadaşları görüyorum. Ee, üstesinden gelebilirsiniz tabii ki de tedavi olarak. Aslanlar. Aslan burcu. Bana